Evet sevgili arkadaşlar. Herhalde üç dört ay oldu YouTube'a bir şey paylaşmayalı. Oh, çok sıcak bir gün bugün. Aylardan Mayıs'ın tam ortası. Ee, bulunduğumuz yer New Bern, North Carolina, Kuzey Carolina'dayız. Çok şeyler oldu, çok şeyler geçti. dört ay oldu tabi. dört Aralık, no, altı ay oldu. Yani altı ay olacak. Oldu actually. Bizim Wilmington'dan tekneyle hareketimizin buraya gelmemizin altıncı ayındayız. Tekneyi suya indirdik. Güzel yolculuklar yaptık. Zorlu yolculuklar yaptık. üç dört gün. Ee, o yolculukları çekemedim çünkü eşimle beraber işte son bir kısmını çekebildim, bir kısmını çekemedim. Çünkü bayağı zorluklar yaşadık yolda. İlk uzun seyahatimizdi. Yaklaşık üç gün sürdü. Arada bir fırtınaya yaklaştık. Fırtınaya e, yakalandık. Burada Swansboro diye bir yere sığındık. İki gün orada kalmak zorunda kaldık. Sonra bir gün karaya oturduk. O karaya oturmanın karşılığını ağır aldık. Teknik olarak değil tabii. Yani teknemizde bir şey yok. Ama e, çekiciydi vesaireydi. Bayağı Amerika'da işler değişik yürüyor. Gerçi her yerde işler değişik yürüyor. Aynı. Nitekim bugüne geldik. Arada bir işe başladık. Bugün itibariyle işe son için dilekçemizi verdik. Yani bu konuşmayı şunun için yapıyorum. Sıkılabilirsiniz belki ama e, yerleşik düzenden e, deniz hayatına, tam zamanlı te-, deniz hayatına geçişin çok kolay olmadığını anlatmak için paylaşmak istedim bu videoyu. Çünkü e, bir sürü faktör var. E, kendi işiniz, kendi işinizi kapatıyorsunuz. Yaşadığınız evi komple boşaltıyorsunuz. Yaşadığınızın evin hacmine göre ve aldığınız teknenin hacmine göre büyük değişiklikler yaşıyorsunuz. Ee, bunun yanı sıra yalnız değilseniz e, partnerinizin, eşinizin ya da her kimle yaşıyorsanız onun duyguları, düşünceleri, fikirleri, hatta ve hatta yanınızda bulunan evcil hayvanın bile durumunu düşünmek zorunda kalıyorsunuz. Yani nitekim Her taraftan birçok şeyi kucaklamanız gerekiyor. Bu biraz böyle biraz duygusal bir paylaşım olacak tabii, çünkü öyle bir noktadayım ki işi bırakıyorum. Tamamen tamamen artık denizde kalabilmek için. Eşim seyahat hemşireliği yapıyor. Sürekli işte git gel durumunda istediği yerde aslında çalışabilir. Yani bizim yaşayabileceğimiz yerde çalışabilir. Ama bu dört ayda hem teknenin e, teknik özellikleri hem de onun hiç daha önce böyle bir e, durumun içerisinde olmaması. Hani ben, ben de aynı şekilde ama ben gene e, hayatım boyunca hep seyahat ettiğim, işte değişik değişik mekanlarda, değişik değişik yaşam düzenlerinde yaşadığım için buna alışmam çok zor olmadı. Mart, Nisan, Mart aylarında biraz dengem bozuldu aslında. İlk işte eşimin işe başlamasından sonra. Ee, ama sonra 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 toparladım. Şimdi son nokta şundan bahsetmek istiyorum. Yani böyle bir işe girmek istiyorsanız şayet tam zamanlı yaşamak, dışarıda bir sürü fantastik tekneler var. İşte o çift bu teknede yaşıyor, bu çift şu teknede yaşıyor. İşte kış bakımı şöyle oluyor, yaz bakımı şöyle oluyor. Şu koyda yaşadık, bu koyda yaşıyoruz. İşte değişik ülkeler görüyoruz, değişik yerlerde yaşıyoruz vesaire vesaire. Ama işin kamera arkası, yani kamera arkası hiç öyle değil. Ee, o kamera, yani o görüntüleri çekene kadar, o noktaya gelene kadar yaşananlar herkesin içinde. Ben hiç görmedim ee, bu kadar kişisel hiç kimsenin aksiyonlarını paylaştığını. Nitekim de zaten paylaşılmamasının sebebi de muhtemelen kimsenin çok fazla merak etmiyor olması. Şimdi yani bu noktaya gelebilmek için büyük ödün vermeniz gerekiyor. Birçok şeyden ödün vermeniz gerekiyor. İşte yaşadığınız hayat ne kadar rahatsa eğer o rahatlıkların tamamından ödün vermeniz gerekiyor. Ee, tabii bütün bu sözlerim e, parayla alakalı. Yani parayla orantılı diyeyim daha doğrusu. Alakalı da diye orantılı. Şöyle orantılı. Yani ne kadar cebinizde para var, ne kadar paranızı nasıl bir tekneye harcıyorsunuz ve geri kalanıyla nasıl bir hayat süreceksiniz? Bununla orantılı. Benim gibi ben kendi işiyle uğraşan, son dört beş sene kendi işiyle uğraşan bir insan olarak e, benim gibi bir insan iseniz yani neredeyse sıfıra yakın emeklerle bu hale geldiyseniz, e, ana baba paranız yoksa e, biraz daha değişik oluyor işlemler. E, her şeyden önce şunu söyleyeyim. Her şeyden önce aynı kafada olmanız gereken, eğer biriyle beraberseniz aynı kafada olmanız gerekiyor. E, aynı şeyleri isteyebilmeniz gerekiyor. Yani en azından yüzde yüz aynı şeyleri istemekten ziyade ortak yönünüzün olması lazım. Yani bir şey, belirlediğiniz yönün ortak olması lazım. O yöne gidişatı farklı sistemlerle e, karşılaştırabilirsiniz. Yani her şeyin aynı olması şart değil. Aynı şeyi istiyor olmanız şart değil ama en azından yönünüzün, istikametinizin aynı olması, e, aynı şey için çaba sarf etmeniz e, en büyük şart. Şart bu yani. Bunun daha ötesi yok. Yoksa e, çok arada derede ne yapacağınızı bilemeyeceğiniz hallerde kalıyorsunuz. Neyden, hangisinden fedakarlık yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bu çok net. Ben de aynı öyle bir durumdayım şu anda. altı aydır teknede yaşıyorum. Teknede yaşıyoruz. Bu altı ayda eşim iki ayrı, şu an ikinci kontratında git gel de teknede yaşıyor. Full zamanlı teknede hiç yaşamadı. Yani bir haftadan fazla teknede hiç kalmadı. on günden fazla teknede hiç kalmadı, öyle söyleyeyim. Ee, ve çok açık bir şekilde de daha da uzun kalmak istemediğini çok söyledi yani. Açık bir şekilde söyledi. Şimdi ne yapmak lazım? Aslında size de sormak istiyorum. Gerçi çok fazla takipçim yok. Olan takipçilerim de zaten sınırlı sayıda. Ama hani dışarıdan izleyip de ulaşacak, bu videonun ulaşacağı insanlara da sormak istiyorum. Yani hayallerinize devam edip yolunuza mı bakacaksınız, yoksa ee, bazı şeylerden fedakarlık edip sadece hafta sonları geleceğiniz bir uğraş haline mi gelecek? Yani yaş itibariyle artık kırk altı yaşındayım ben. Bu saatten sonra bir takım şeylerin düzenini sağlayacak durumum yok. İstediğim düzen zaten genel çerçevede buydu. Hani eksikleriyle, fazlalarıyla genel çerçevesi buydu zaten. Ama e, düzen içerisinde düzensizlikleri nasıl düzelteceğimi, onları nasıl düzene sokacağımı açıkçası bilmiyorum.
Şimdilik bu da bu durumdayız. Ee, Haziran bir itibariyle Haziran bir itibariyle çalışmayı bırakıyorum. Temmuz altı itibariyle eşim çalışmayı bırakıyor. O döneme kadar akla kara belli olacak. O döneme kadar yine bir şeyler paylaşmak istiyorum sizinle yine. Ama bakalım. Yani bu videoların bir güzel tarafı da içinizi döküyorsunuz. Ee, doktora vesaire, psikoloğa vereceğiniz parayı burada içinizi dökerek rahatlayabiliyorsunuz. Bir de şöyle de bir durum var. Zaten e, böyle bir yaşam tarzında sizin stabil yaşam standardınızdan olan arkadaşlarınızın sizi anlaması, hak vermesi, olumlu yorumlar yapması çok zor. Anlaşılabilir bir durum. E, zaten öyle bir şey de beklemiyorum. Dolayısıyla o yüzden e, sizinle paylaşmak istedim bu konuyu. Duygu ve düşüncelerinizi merak ediyorum yani açıkçası. Ne yapmak lazım? Siz olsanız ne yapardınız?